Hepinize merhaba arkadaşlar. Mobil Oyun Dahisi hoş geldiniz. Ben Serhat.
Ben Emre.
Bugün sizlerle beraber cezalı yarışma oynayacağız. Hotel insanity korku oyunu. Arkadaşlar bunu başlayacağız. Bunda en çok sıra kalan kazanacak.
Sus bir dakika ya.
Bakalım başlayacağız.
Çok pardon arkadaşlar.
Bakalım neler neler. Ok yes.
Oğlum bari sesini açma ya.
Ben valla burada dururum arkadaşlar. Bir daha çıkmam. Burada bayağı uzun beklerim inşallah. Ne oldu lan? Gelsene gelsene. Gelme lan, gelme gelme, şaka yaptım.
<laughs> Görüyor musun bizi burada?
Ama burayı göremez ki.
Bir de nasıl nefes alınmıyor?
Ama burada. Bak şu üstteki, en üstteki kırmızı şey var ya.
Hı.
O bizim nefes alıp vermemiz şeyi.
Şuradan alabilir.
Bilmiyorum oğlum. Belki de nerede buradan kapıyı açınca adam belki kafamızı zink geçirecek amına. Oğlum buna basmış olur mu? Arkadaşlar.
Yok ki adam.
Ben bekleyeceğim valla. Bu kadar dakikam dolur valla. Yerimde gül ya.
Yanlış gösteriyor ki.
Geldi ananı bacını sik.
Oraya yüzümüzü göstererek.
Oğlum gerizekalı kapıyı açsam var ya ölürüz lan.
Yüzümüzü göstererek.
Hem de iki tane amını sik.
Ay.
Ama görmüyor musun iki kişiler lan?
Ay gördüm.
Gittiler.
Gördüm.
Ben açmam abi. <gasps> Abi korkarım. Onun bacını sik. Allah'ını buraya bakma.
Görür müydü buraya bakarsa?
Bilmiyorum.
Bu kapıyı açamaz değil mi?
Açabilir.
Hı.
Büyük ihtimalle açabilir. Ben hiç denemedim oğlum. Adamın zaten nefesi gitmeye başladı. Bu nefes, o hunger yazan nefes almış şeyi.
Hı.
O bittikten sonra health'tan gidiyor. Yani candan gidiyor. Bakalım canımız ne kadar dayanacak. Ellerimde gül ya. Ben en iyisi arkamda.
Açtı.
Açılmadı lan. Oğlum kapıya dokundum, açılmadı ha.
Açtı vallahi dedim.
Oğlum kameranın şarjı bitiyor lan. Bunda kalsın artık.
Aha.
Zombi canı gitmeye başladı. İnşallah 3 dakika olur.
Ya ben bunu oynamam, çok korkuyorum.
Ben karışmam yapacağız. Sorunlu. Cezalı. Saniyemizi screenshot yapacağız. Yani ekran görüntüsünü alacağız. Bakalım. Ananı satayım. Kapıyı aç bari lan. Kapıyı açsaydık bari. Aa. Biraz sorunlu. Ama güzel.
Ama istiyorsan.
Sesini açmayayım.
Dolaba girer misin?
Ama gir işte lan. Dolabın kapağına basınca açılıyor. Köşesinde Close Open yazıyor. Close Open olmaz. Başladık. Emre başlayacak. Okey. Amına koyayım oğlum.
Nerede?
Dolap şurada. Oğlum geliyor bir de. Şaka ya. İçeri şu köşe var. Köşedekini. Tamam burada dururuz.
Arkadaşlar. Bu arada fenerin şarjı bitsin, kameranın.
He?
Fenerden gözükür mü?
Ben de çabuk geldi he?
Fenerden gözükür mü?
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Bu ne? Gece görüşü.
Gece
Kapkaranlık yerde bunu görebilirsin.
karanlık görüyorum.
Oğlum kalma Emre, şu köşeye basma sakın. Buraya bas. Ma. Basma diyorum bak, basma.
Abi yüzünden biraz korkuyorum.
Birisi geldiğinde bir kapıyı açıyormuşum yanlışlıkla. Daha bir şey gelmedi lan.
Böyle tutacağım. Dokunma.
Tamam oğlum öyle yapmayacağım.
Ya ya ya.
Geri geldim. Biraz şöyle yap da ben de göreyim lan.
Ya.
Böyle.
Kapatacağım. Basma. <laughs> Ben sana gelmediler.
Basma oğlum. Aha senin şimdiden nefesin gitmeye başladı.
Yuh nasıl? Sen de.
Oğlum basma. Ya tamam. Sandım.
Ya oynatma lan.
Bir şey olmuyor oğlum.
Korkuyorum anne.
Böyle kal işte.
Ha, en çok sen durmuş oluyor. Haksızlık.
Ben bilmiyorum abi. Senin canın şimdiden gitmeye başladı. Belki benim dakikayı geçersin. Belki benim dakikayla aynı olursun. Benim dakikayla aynı olursa iki... Arkadaşlar cezamız da böyle vurma cezalı yani. Kamerayı size göstereceğiz yani vuracağımızı.
Oğlum Emre birisi geliyor Emre. Kapatma. Oğlum sen şanslısın ha. Hiç kimse gelmedi şu ana kadar.
Açsam gelecek. O ne lan bu?
Gelmeyecek. Açsan gelmez mi oğlum? Kafam mı buluyor? Bas kapa, bas kapa yapsana bir kere. Bir de tam bas bastığında.
Hiç yapmam öyle şey. Hiç.
Olmaz böyle şey. Allah senin belanı versin.
Bana gelen sana gelsin.
Bana gelen sana. Korku oyununda şarkı.
Vermesin lan vermesin. Sonra hepsini benden çıkartıyor.
Emre birisi geldi. Ama rüyamda. Sen ölmeye başladın. <gasps> Benim dakikamı geçemiyorsun. Allah'ım inşallah dakikası biter. Bit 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 lan bit lan. Budur be.
Ya.
Budur. Bit. Oğlum bir saniye lan. Benimkisi 15'ten seninkisi 14. Bakalım.
Ya. Ay birazcık daha.
Arkadaşlar bir saniyeyle.
Hadi vur.
Çık lan çık.
Ben sana kaç defa vuracağım?
Bir.
Ben bir daha bu oyunu oynamam hiç. Çok korkuyorum.
Nasıl oğlum ben 3.15 yaptım. Arkadaşlar ondan çıkalım. Kamerayı size gösterelim. Oğlum birazcık daha ışığa gel lan. Işığa gel. Gel buraya gel.
Safi.
Bir.
<laughs>
Ne var canım? Arkadaşlar bu videoyu böyle bitiriyoruz. Bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
İnşallah.
Bu oyunun daha, daha büyük serilerini falan istiyorsanız arkadaşlar bir de Alparslan nerede diye soru soruyorsunuz. Alparslan'la çoğu kez video çekemiyorum. Çoğunluk Emre ile çekebiliyorum. Ama Alparslan'la bir vakit oldu mu Alparslan'la çekeceğim.
Hasta olmuştu arkadaşlar.
Evet. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bu serinin daha fazlası gelecek. Emre inşallah olursa geliriz. Hadi görüşürüz.